Merhaba canlarım, nasılsınız? Evet, şimdi bugüne iki tane kart açmak istedim. Ben iki tane böyle deste hazırladım. Normalde bunu Instagram sayfamda yapıyorum. Hani story olarak paylaşıyorum ama bu akşam böyle video oluşturmak istedim. Bu birinci deste, bu ikinci deste. Enerji destelerini genel olarak kullandım. Bu haftanın sizinle ilgili, bu hafta size dair kartlarımız ne mesajlar verecekmiş buna bakacağım. Birinci deste, ikinci deste. Hangisini seçmek istiyorsanız şöyle taşlarımıza odaklanabilirsiniz canlarım. Evet, hadi bakalım. Birinci desteden başlıyorum. Şöyle ortaya koyayım. Birinci deste. <laughs> Evet. Çok fazla deste olduğu için ben bunları baştan açıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ilk etapta ben normalde önceden kart hazırlamıyorum biliyorsunuz. Ama story olduğu için çok fazla zamana yayıldığı için hazırladım kartları. Sonra yazmayın bana kart hazırlamak nedir Gözde Hanım diye. Şimdi birinci desteği seçen arkadaşlarım, bu hafta korkularınızın, kaygılarınızın, travmalarınızın çok fazla yüksek olduğu bir süreçtesiniz. Duygularınız, belirsizlikler, bunlar sizi çok fazla rahatsız edebilir. Bir takım kıskançlık konuları, nazara gelme durumları olma ihtimali çok yüksek. Belki evet sizi kıskanan birisi olduğu kadar sizin kıskandığınız birisi vardır. Bu hani böyle biraz duygusal konuyla alakalı bir şeyler. İşte eski partneriniz, hayatınızdaki kişiye dair bir şeyler çok fazla sizi, enerjinizi, motivasyonunuzu düşürebilme ihtimali var arkadaşlar. Birazcık daha sabırlı ilerlemeli. Birazcık daha dürtülerinizi, korkularınızı, davranışlarınızı kontrol altına alıp <laughs> sabır çekmeniz gerekiyor açıkçası. Şimdi kıskançlık kartı iki tane verdi. Birazcık konforunuzu konfor alanınızdan çıkmak istememe, bir şeylere sıkı sıkıya bağlanma, belki maddi anlamda işte elinizdeki parayı daha fazla tutmak, kemerleri sıkmak için yeni kararlar da alabilirsiniz. Çok yüksek düşünceler var bu hafta. Geleceğinizle ilgili belki bazılarınız yeni bir başlangıç yapmak isteyebilir. Ve size iyi gelmeyen durum, kişi, olay, yer her ne varsa burada bir budama yapılacak gibi gözüküyor. Yani bu bana iyi gelmiyor, ben bunu hayatımdan çıkartıp yeni bir sayfa açacağım diyebilirsiniz. Ya da ben bunları çıkartıp, tamam senin için hayatınızda, aklınızda birisi vardır. Geçmişten ex bir partnerdir.
Bu kişiyle yeniden bir araya gelmek için belli başlı temizliklerde yapacak olabilirsiniz. Yani birazcık böyle zaman zaman geçireceğiniz neşeli, keyifli vakitler olsa da hani kafadarlar kartı geldi. Burada bir uyumdan bahseder aslında bu kart. Kendiniz olabilirsiniz mesela bir dönem. Haftanın belli bir zaman diliminde. Çünkü haftalık olarak bakıyorum. Kendinizi gayet neşeli, keyifli hissedip onun sonrasında belki de hani birazcık daha mı ağırdan alsam, birazcık daha mı kendi konforumu, kendi düşüncelerimi, kendi inançlarımı acaba hani güven çerçevesi içine alsam düşüncesiyle bir şeyleri böyle daraltabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki sizi hayatında çok önemli gören bir kişiden de bahsediyor. Ay Tanrıçası kartı işte bir kişinin hayatında çok önemli bir yer alıyor olabilirsiniz. Çünkü altına gelen kart düşünceler kartı. Evet, biz genel olarak sizin enerjilerinize baktığımız için ben burada hani sizi ne bekliyor kısmından da birazcık hani şey almak, hani bu bir de bu şekilde de yorumlamak istiyorum. Her şekilde ben kombinliyorum kartları. <laughs> Evet, sizi çok yoğun olarak düşünen bir kişiyle yeni bir başlangıç. Hem de bu sefer daha keyifli, daha eğlenceli, daha orta yol bularak. Ama tabii ki bu aksiyona geçmeden önce aranızda bir takım kıskançlık konuları, yükselen korkular, tedirginlikler, geçmişte işte yaşamış olduğunuz o acı tecrübelerin belki öncelikle işte daha yüksek bir acı verme, takıntı saplantı haline getirdiğiniz konuları çok fazla fazla düşündükten sonra belki bir iletişim söz konusu da olabilir tabii ki arkadaşlar. Birinci destemiz bu şekildeydi. Şimdi ikinci destemize bakalım. Sabırlı ilerleyin diyor kartımız. Birazcık şöyle nefes egzersizi yapabilirsiniz. Bu çok etkili gerçekten arkadaşlar. İkinci desteği seçen arkadaşlarım, takip ediliyorsunuz. Tabii ki siz de birilerini stokluyorsunuz. Karşılıklı olarak bir stoklama durumu söz konusu olabilir. Evet, burada kendiniz için kendi alanınızı koruduğunuz bir hafta olacak. Bana kimse zarar vermesin. Bana gelen kişi işte, çünkü burada bakın sanki bir bitiş yaşanılmış, bir tartışma olmuş, bir kavga durumu söz konusu. Bitsin mi, beklemeli miyim? Hani bununla alakalı kendinizi çıkmazda hissettiğiniz bir süreç bu hafta sizin için. Özellikle güven konusuyla alakalı, sadakat konusuyla alakalı sınanmışsanız bu hafta birazcık daha derinden düşünerek bir şeyleri ele alma gibi bir durum söz konusu. Birazcık daha tutkularınızın peşinden gitme, Neyi hak edip neyi hak etmediğinizin farkına vardığınız ve hak etmediğiniz ortam, kişi, durum her ne varsa oradan kendinizi çekip böyle soyutladığınız bir süreç gibi gözüküyor. Burada sanki belli bir rakip çatışması da var. Fikir ayrılıkları da var. İşte bir ilişkiniz bitmiştir. Bu ilişkiye üçüncü kişiler dahil olmuştur. Aile etkisi vardır. Aileler artık hani ilişkinizdeki çatışmalar, tartışmalar o kadar çok üçüncü kişilere yansımıştır ki artık müdahale ettiklerinde ya siz yapamıyorsunuz, sizin ayrılmanız lazım yorumları aldığınız noktada tam acaba doğru mu söylüyorlar diye burayı bir hani tahlil etme, bu yaşadığınız ilişkiyi bir tahlil etme sürecine de girebilirsiniz arkadaşlar. İç sesiniz her zaman size doğruyu söylüyor. Burada bir kere kartlarımızın söylediği şudur ki iç sesini dinle. Sezgilerin senin ne yönden ilerlemeni uygun görüyor. Tüm dış seslere kendini kapat, sezgilerine, vesveselerine, zihninin oyunlarına bir kendini kapat. Aslında en doğru yolu kendi kalp sesin zaten seni yönlendirecek diyor. Birazcık böyle zamana ihtiyacınız var. Birazcık daha sabır. Biraz önceki birinci desteğe de geldi. Buraya da geldi arkadaşlar. Biraz sabır, biraz tevekkül. Siz elinizden geleni yapmışsınız. Bunun sonrasında işte ben artık işi Rabbime bırakıyorum, Allah'a bırakıyorum. Doğru olanı o bana zaten verecektir diye. Kendinizi birazcık böyle kendi alanınıza çekebilir ve neyi hak edip hak etmediğinizi gerçekten idrak ederek belki de bir şeyleri artık son noktaya taşıma gibi bir durum gözüküyor. Tabii ki de ne olursa olsun hangi tarafı seçerseniz seçin kalbinizin sesini dinlediğinizde burada sizin için size mutluluk getirecek, hak ettiğinizi verecek bir süreç sizi bekliyor arkadaşlarım. Evet, bu şekilde umarım hakkınızda hayırlı olur, hayırlı olan olur. Hepinize mutlu bir hafta diliyorum ve kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.